Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle beraber ben kart açılımının ikinci bölümündeyiz. Dördüncü pakette kalmıştık. Dördüncü paketten devam edelim. Evet arkadaşlar, paketin dışı <laughs> ay sadece bir dört esiyor. Yani kartlarımızı çıkartalım. Paketi şöyle alalım. Şunları da şöyle çekelim. Evet. Evet arkadaşlar. İlk şeyimiz klon. Dev iskelet. Ondan sonra kraliyet hayaleti. Yıldırım. Prenses. Yine yıldırım. Ve kraliyet muhafızları. Çıkan kartlar bunlar da arkadaşlar. Şimdi 5. pakete geçiyoruz. Evet. Hemen çıkartalım. Arkadaşlar bekleyin hemen. Şunlar ters çıkmış. Hemen onları düzelteyim. Evet. İlk kartımız Barbarian Hood. İkinci kartımız Okçular. Üçüncü kartımız Goblin Çetesi değil. İsmi Goblin Fıçısı olacağına ters yazmışlar. Ve son kartımızı da toparladık. Evet. Şimdi videonun son paketiyle devam ediyoruz. Hemen açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lav tazısı. Dondurma. Ay, bir tanesi düştü arkadaşlar. Bomba kulesi. Balon. Milyon sürüsü. Pekka. Evet. <laughs> Mini Pekka. Ve Barbarian. Evet arkadaşlar. Kartlar bu şekildeydi. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bye.